İşitme sorunu yaşayan bireyler işitme cihazı kullanıyorlar. İşitme cihazları onlara duymadığı sesleri duyurarak işitme kaybını, algı problemini iyileştirmede işe yarıyor. İşitme cihazı hastanın işitme kaybına göre değişkenlik gösterebiliyor. Hastanın işitme kaybına göre, tercihlerine göre kulak içi ve kulak arkası olarak ikiye ayrılıyor. İşitme cihazının aksesuarları olarak pil satışımız var.
İzzeti amma yasifune ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
En önemlisi kendi mesleğini yapmak isteyen arkadaşlar. Bu çok önemli. Arkadaşlar, herkes kendi mesleğini, kendi işini yaparsa bu ülke kalkınır. Buna çok mutlu oldum. Kendi eğitim alanında kendi işini yapmak isteyen genç arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Mustafa Bey, beraber keselim. Arkadaşlar hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.